Ey Rabbimiz! Kur'anı Kerim'i bizlere lütfun ve kereminle dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamet gününde şefaatçi, sırat üzerinde nur, cennete götüren bir refik, ateşten koruyan bir perde ve bütün iyiliklere ulaştıran bir delil ve imam kıl. Ey Rabbimiz! Bizleri Kur'an'ın hidayetiyle hidayet eyle. Bizleri Kur'an'ın kerametiyle ateşten koru. Kur'an'ın lütfuyla derecelerimizi yükselt. Ey büyük lütuf ve ihsan sahibi! Kur'an'ın tilavetiyle günahlarımızı bağışla. Ey Rabbimiz! Kalplerimizi temizle, ayıplarımızı ört, hastalarımıza şifa ver, yüzlerimizi ak et, derecelerimizi yükselt, borçlarımıza ödeme kolaylığı nasip et, babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla, dinimizi ve dünyamızı ıslah eyle. Ey Rabbimiz! Bütün İslam coğrafyasını her türlü belalardan ve musibetlerden muhafaza eyle. İslam düşmanlarını kahru perişan eyle. İslam'ın nurunu söndürmek isteyen kafir ve münafıklara fırsat verme. Kafir, münafık ve zalimleri Müslümanların başına musallat etme. Gerek fert ve gerekse toplum olarak senin rızana uygun olarak yaşamayı nasip eyle. Çocuklarımızı hayırlı eyle. Onların birer Kur'an nesli olarak yetişmelerini nasip ve müyesser eyle. Ey Rabbimiz! Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sevabı ve nurunu önce Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek ruhuna hediye eyledik, sen ulaştır. Diğer peygamberlerin ruhlarına, Hazreti Peygamber'in aile ve ashabının, bütün Müslümanların ruhlarına hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Ayrıca okunan hatm-ı şeriften hasıl olan sevabı, bütün geçmişlerimizin, babalarımızın, kardeşlerimizin, çocuklarımızın, akraba ve sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, üzerimizde hakkı olan herkesin ruhuna hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim hürmetine onların günahlarını bağışla. Kabirlerini nurlandır.
Ey duaları kabul eden, merhametlilerin en merhametlisi Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamd, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve tüm inananlara salat ve selam olsun. Ey Rabbimiz! Okuduğumuz Kur'anı Kerim'i bizden kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işitensin, bilensin. Günahlarımızı bağışla. Çünkü sen tevbeleri çok kabul edensin, merhametlisin. Yüce Kur'an'ın ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin peygamberin hürmetine bizleri hakikate ve doğru yola ulaştır. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bizleri affeyle, lütfun ve kereminle günahlarımızı mağfiret eyle. Ey Rabbimiz! Bizi Kur'an'ın zinetiyle zinetlendir. Kur'an'ın keremiyle bize ikram et. Kur'an'ın şerefiyle şereflendir. Kur'an'ın şefaatiyle cennete ulaştır. Kur'an'ın hürmetine bizi bütün dünya belalarından ve ahiret azabından koru. Ey Rahman ve Rahim! Bütün ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Amin.